Evet arkadaşlar, bugün sizlerle G T A beşte e, internetten e, kendimize özel araba alıp paramızla sonra onu modifiye edip sonra da onu sizlerle gezeceğiz nasıl bir araba olduğunu. İnternete girdikten sonra araba, araba sitesine gireceğim arkadaşlar. En güzel arabayı seçeceğim. Hmm. Bu güzel arkadaşlar. Acaba hangi renk olsun? Kırmızı gönderiyorum arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar araba almadan önce garaj almamız gerekiyor. Şimdi garaj yerine gidip garaj satın alıp internetten araba alacağız. Şimdi garajsız araba yeri olmaz. Dışarıda G T A beş koymuyor, izin vermiyor araba almaya. Bir tane araba bulacağım kendime. Öyle. Şu araba güzelmiş, alalım. Arkadaşlar ben şu anda garaj yerine gidiyorum arabayla.
Arkadaşlar araba yerine az kaldı. Geldik bile. Şöyle. Garaja giriyorum. otuz bin dolar verdim arkadaşlar bu garajı almak için. Garajım güzelmiş. İki araba geldik. Güzel, beğendim. Paraya değer. Şimdi internetten güzel bir araba alacağım. O arabayı alacağım. Kırmızı renk istiyordum. Bu yüzden kırmızı renk istedim ve alındı araba. Şimdi garajımda. Uuu, arkadaşlar arabam çok güzel. Üf, kırmızı da yakışmış arabama. Şimdi ben bunu bir modifiye ettirmeye götüreyim. Arabamı garajımdan çıkarın. Araba çok güzel. İçi, içine bakıyorum arkadaşlar. İçi de güzel. Ama parası da güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar arabam çok hızlı gidiyor. Geldim modifiye yerine. Altını ışıklandırma yaptım arkadaşlar. Hangi renk olduğunu seçtim. Yeşil. Arkadaşlar turboyu güçlendirdim.
Lastikleri değiştiriyorum. Spor lastikleri takacağım. Bu kadar arkadaşlar. Arabam çok güzel oldu. Güzeldi. Daha güzel oldu arkadaşlar. Bakalım araba nasıl olmuş. Turbolu. Altta ışıklandırma sistemi var. Çelik. Mavi ışık veriyor. Çok güzel. Plakayı değiştirdim arkadaşlar. Maviye boyadım. Kendi rengini el atmadım arkadaşlar. Çünkü kendi rengi daha güzel. Arkadaşlar şu an tren yerinden gidiyorum. Tünel, trenlerin alttan girdiği tünelden gidiyorum. İnşallah karşıma tren çıkmaz arkadaşlar. Çıkarsa araba paramparça olmaz. Çünkü arabayı çelik yaptım arkadaşlar. Alttaki ışıklandırma her tarafı ışıklandırdığı için çok güzel oluyor arkadaşlar. Etrafımı daha güzel görebiliyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda dediğim gibi G T A beşte ilk önce e, garaj aldık. Sonra internetten araba aldık. Garajımızdan gidip onu aldıktan sonra da onu modifiye ettik. Modifiye ettikten sonra da o arabayla nasıl olduğunu gezdik arkadaşlar. Bu videoda öyle geçti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, yeni bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
I give you my heart.